Ve yekulu diyecek es-süfehâ'u cahiller, alçaklar, minen nas insanlardan, cahil olanlar yani Yahudiler. Ma nedir? Vellahum onları çeviren, alıkoyan, an kıbletihim kıblelerinden. Elleti o kıble ki kânu idiler aleyha o kıble üzere idiler. Yani üzerinde bulundukları, yöneldikleri o Mescid-i Aksa kıblesinden Kabe'ye doğru onları çeviren nedir? Kul de ki lillahi ancak Allah'a aittir. El meşriku vel mağribu. Doğu ve batı Allah'a aittir. İstediği yere yönelmeyi emreder. Yehdi, tabi bu ayet ileride kıblenin Mescid-i Aksa'dan Kudüs'e doğru, Mescid-i Aksa'dan Kabe'ye doğru değişeceğine haber veriyor. Yehdi, hidayete erdirir Cenab-ı Hak. Men yeşâ'u dilediğini ila sırat-ı müstakim dosdoğru yola, yola iletir. Yani kıbleyi emretmek suretiyle kimler kıbleye yönelirse, bu emre itaat ederse Cenab-ı Hak onun da hidayetini artırır. Ve kedalike işte bu şekilde cealnâkum sizi kıldık. Ümmeten ve satan. Orta bir ümmet yani hayırlı bir ümmet kıldık. Litekûnû olmanız için şuhedâ şahitler alennâsi insanlara yani kıyamet gününde Cenab-ı Hak insanlara ben size peygamber göndermedim mi diye sorduğu zaman ümmeti Muhammed evet ya Rabbi Kur'an-ı Kerim'de bize bunu bildirdin, biz buna şahidiz diyecekler. Ve yekûner Resulü ve peygamber de aleykum size şehiden şahit olacak. Evet ben de Kur'an-ı Kerim'i size ulaştırdım, tebliğ ettim ve Kur'an-ı Kerim'de önceki ümmetlere peygamberler gönderildiği bilgisi yer almaktadır ve ben de buna şahidim. Ve mâ cealnâ biz değiştirmedik el kıblete kıbleyi. Elleti o kıble ki kunte aleyha üzerinde bulunduğun o kıbleyi yani Mescid-i Aksa'yı Kabe'ye doğru değiştirmedik. İlla ancak lina'leme bilmemiz için yani göstermemiz için, ortaya koymamız için, yoksa biz zaten biliyoruz ama insanlara göstermemiz için men yettebi'ur rasule men o kimseyi ki yettebi'u tabi oluyor er-rasule peygambere tabi olanları mimmen o kimselerden ki yenkalibu dönüyor ala akibeyhi topukları üzere yani arkası üzere dönen yani buna bu emre karşı gelenlerden ayırt edip göstermek için bu üzerinde bulunduğun Mescid-i Aksa kıblesini Kabe'ye doğru değiştirdik. Ve inkânet bu kıble olmuştur. Lekebiraten ağır olmuştur. Ağır gelmiştir. İlla ancak alellezine o kimseler ki hedallahu ancak Allah'ın hidayeti erdirdiği kimselere ağır gelmez.
Ve mâ kânallâhu Cenab-ı Hak değildir. Liyuzi'a imânekum, sizin namazınızı boşa çıkaracak değildir. Yani daha önce Mescid-i Aksa'ya kılmış olduğunuz namazları kabul edecektir. Buradaki iman mecazi anlamda, namaz anlamında, mecazi olarak namaz anlamında kullanılmıştır. İnnallâh Cenab-ı Hak bin nasi insanlara leraufun lütuf sahibidir. Rahimun yine nimet bahşeder. Yani Cenab-ı Hak ibadetleri kabul etme, kulluğu kabul etme nimetini kullara bahşeder. Kad nera biz görüyoruz. Tekallübe vecihke yüzünü, tabi burada rauf ve rahim acımak, şefkat etmek anlamında ama Cenab-ı Hak için mecazi olarak kullara lütfetmek, nimet bahşetmek anlamındadır. Kad nera biz görüyoruz. Tekallübe vecihke yüzünü döndürdüğünü, yüzünü çevirdiğini. Fissemay göğe, yani Cebrail Aleyhisselam ne zaman geldi bana Kabe'ye yönelme, Kabe kıblesi emrini bana getirecek. Felenüvelliyenneke biz de seni çevireceğiz. Kıbleten bir kıbleye. Terdaha hoşnut olduğun o kıbleye çevireceğiz. Haşa Peygamberimiz Mescid-i Aksa kıblesinden de hoşnut ama buradaki maksadı Arap müşrikler, tabii onlar Kabe'ye yönelmeye alışmışlar. O yüzden Kabe, Kabe'nin kıble olmasıyla onların kalbini İslam'a celbetmek, onları İslam'a ısındırmak amacıyla böyle bir arzusu bulunuyor. Fevelli öyleyse çevir vecheke yüzünü, yani bedenini. Burada yine yüz mecazi anlamda beden olarak, beden anlamında kullanılmıştır. Şatral mescidil haram, Mescid-i Haram tarafına. Yani buradaki şatr yarım demek aslında. Yani Mescid-i Haram'ın bulunduğu o yarım küre aslında, yarımına. Yani böyle dünyayı ikiye böldüğün zaman Mescid-i Haram, Mescid-i Haram'ın bulunduğu tarafa, dolayısıyla Mescid-i Haram'ın bulunduğu taraftan kırk beş derece diğer tarafa eğilinmediği, yönelinmediği sürece bu kıble, bu yönelme geçerli olur. Ve haythu ma kuntum, bulunduğunuz yerde fevellu yöneltin vucuhekum yönünüzü, yüzünüzü yani bedeninizi şatrahu Mescid-i Haram tarafına. Yani Mescid-i Haram'ın bizzat kendisine şart değil, onun bulunduğu tarafa yönelmek yeterlidir kıbleye yönelmek açısından. Ve innellezîne o kimseler ki utu onlara verildi el kitabe Tevrat, kendilerine Tevrat verilen, verilenler leya'lemûne bilirler ennehu bu kıble değişimi el hakku min rabbihim, Rablerinden bir haktır, hakikattir. Çünkü Tevrat'ta Müslümanların kıblesinin Mescid-i Aksa'dan Kabe'ye doğru değişeceğini, kıblelerin Kabe olacağı yazılı.
Ve mallahu Cenab-ı Hak tabi tahrif edilmemiş Tevrat'ta. Ve mallahu Cenab-ı Hak bir gafilin gafil değildir. Amma ya'melûne yaptıklarından gafil değildir. Onların bu Tevrat'ta bu hakikati gördükleri halde bunu gizlediklerinin hesabını soracak. Ve le in eteyte getirsen ellezine o kimselere ki utu verildi onlara el kitabe Tevrat. Kendilerine Tevrat verilenlere getirsen bi külli ayetin tüm mucizeleri getirsen ma tebi'u tabi olmazlar. Kıbleteke senin dinine tabi olmazlar. İslam'a girmezler. Tabi burada yine kıble mecazi anlamda. Kıble meselesi geçtiği için burada mecazen din anlamında kullanılıyor. Ve ma ente ve sen de değilsin bi tabi'in tabi olacak kıbletehum onların dinine. Ve ma ba'dahum ve ma ba'duhum yine onların bir kısmı yani Yahudiler de değildir. Bi tabi'in tabi olacak kıblete ba'dın diğer bir kısmın kıble dinine yani Hristiyanların dinine tabi olacak değildir. Yani ne Yahudiler Hristiyanlar dinine tabi olur ne de Hristiyanlar Yahudilerin dinine tabi olur. Ve le in ittebaate eğer uyarsan ehvâehum onların arzularına, o Yahudilerin ve Hristiyanlar arzularına yani onların dinine uyarsan, onların dinine tabi olursan min ba'di ma o şeyden sonra ki caeke sana geldi minel ilmi ilimden yani vahiyden. Sana gelen vahiyden sonra onların arzularına uyarsan inneke sen iden o takdirde lemine zalimine zalimlerden olursun.